Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ultra Pack, Minecraft Pack, unuttum serinin ismini. <laughs> Ultra modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Ee, odunlarımızı falan da topladık.
Ev yap.
Şu dışarıdakileri içeri alsan daha süper olmaz mı?
Bak şimdi ben ne yapacağım?
Dışarıdaki şeyi alır mısın? Evin içine. Yakışıklı.
Bak neyi neyi?
Dışarıdaki furnace evin içine alır mısın?
E kazmam yok ki.
Chest'e koymadın mı?
Yap. Tahta kazma var neyse.
Tamam al, onu, o da alır. Allah Allah.
<laughs>
I'm sorry.
O zaman ben bunu boş...
Çok.
Testi boşuna yaptım. Zemin ne böyle?
Niye? Evet, yanlış yere yaptın çünkü.
Böyle. Ah.
Çok güzel bir ev yapıyorum. Bu tasarım hiçbir yerde gözükmedi. Görükmedi hatta. <laughs> Düştü mü?
Görükmedi. Oha chest.
<laughs> Chest'i görünce düşüyor.
Az bilmiyorum ya, sadece canım çıkmak istiyor.
<laughs> Kesinlikle left diyor zaten. Hani kick yazmıyor.
<laughs>
<laughs> I'm sorry.
Hep lipstick yazıyor bu arada.
Hadi hadi çekil oradan.
Bekle, chest'i taşıyorum.
Taşı. Chest'i direkt kırıp taşısana. Şu an taşıyamazsın.
Hayır. Taşırım.
I'm sorry.
Nereye koyacağım chest'i? Şuraya mı koyayım?
Evet tam Fırat, ha reddettim, okey. Evet şimdi hadi taşı lan. Aynen orası yükselmeyecek de burası çok güzel bir tasarım yapıyorum efendim ya.
Ya bunun zemini boş kaldı.
Ya kalsın evladım, ne olacak? Orayı gizli yer yapacağız belki. Allah Allah.
Aa, aynen ben benim demiş şeyler var.
Chest odası falan yaparım, sıkıntı olmaz. Ya ne bileyim.
<laughs> Yok yer.
Ha?
Aa bekle. Furnace elimi kırmaya çalışıyorum.
Süpersin. <laughs>
Nasıl çıkacağım ben buradan? Odun israfı çok.
Manyak bir çocuk ya. Tamam.
Bak şimdi ne yapacağım?
Ne yapacağım? Yine kapıya yak- yakın yapmışsın chest'i ya.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sadece yap.
<laughs> Manyak bir çocuk ya.
Ne oldu?
Chest'i kapıya yakın yapmışsın, önemli değil, tamam. Önemli değil. Yine taşısın artık. <laughs>
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Ben de bilmiyorum. Ama yapınca öğreneceğim.
What?
Ne oldu?
Abi bu böyle yapılmıyor muydu? Guys.
Aa bak fil chest yap.
Çit nasıl yapılıyor abi? Çiti yanlış mı yapıyorum ben? Çitin yapımı mı değişti? Şunları alıp bana çit yapar mısın?
Evet bir sekize değişti. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane fil chest yaptım, hiç işe yaramıyor.
<gasps> Onu başka yere koyuyorsun galiba ya.
Al bak sen kullan.
Oğlum bu zaten bunlar bunlar neye konuluyor biliyor musun sen?
Ne?
File konuluyor. Keko.
Aa file konuluyor. Ben fil...
Üstünde <laughs> Elephant chest yazıyor. Elephant'tan chest değil bak.
Lütfen bana bakma. <laughs> Bana bakınca atılıyorum.
Lütfen bana bakma. <laughs> Bana hadi şey yap.
Bana baktığın için utanıp serverden çıkıyorum.
Anladın sen. Evet. Ara sıra beyefendi canı sıkılıyor, serverdan çık giriyor. <laughs> Ya gençler, o mod creatures işte hayvan modu beyefendi de şey yapıyor da onu da düzelteceğiz de pek hani bir sıkıntısı olmuyor. Çünkü videoyu çeken ben olduğum için.
Ben hemen girebiliyorum yani.
Aynen. Allah'tan hani böyle on saniye falan bekletmiyor seni.
Tam kırk sekiz tane şey yaptım.
Hadi gel ver. kırk sekiz. O tarafı şuraya koyacağım ya, bu da var. I'm sorry. Gayet güzel bir ev oluyor, bakar mısın? Çok hoş.
Oha eve bak.
Hoş olmadı mı?
Evet ben burada fil besleyeceğim.
Tamam. Şimdi şuraya da gizli yeri yapalım. Gizli yeri değil de işte hani chest odasını. Bir kat aşağı ineceğim. Ya abiniz eskiden builder değildi.
<laughs> Değildi. Oha çok güzel oldu.
Ne oldu? Evet dur bekle.
Şaka yapmıştım.
Ya ama niye mutlu ediyor?
<laughs> Ben taş kazacağım biraz.
Bence de taş ihtiyacımız var.
Taşımız. Ah.
<laughs> Ya oyundan habire düşen masum köylü ya. Ee, bu arada teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınız için tahmin edebiliyorum ne güzel yorumlar attığınızı.
Ben
Ee, tam zamanında tam gazda devam ediyoruz. Ee, C S G O'larımızı falan da takip etmek istiyorsanız, hala abone değilseniz sonra şuradan abone olabilirsiniz. Tamam. Kendi reklamımı yaptıktan sonra da.
<laughs> kendi reklamını yapıyor.
Ops, evet, ops.
Ah.
Lan insan, ama hatırlatmak gerekiyor yani ara sıra. Sen ne görüp de habire çıkıp duruyorsun lan? Ne?
Gel maden kazıyorum.
Hayır, bir şeyler görüyorsun demek ki. Düştüğüne göre habire.
Ayna gördüm de ondan.
Ha.
Ben yakışıklı kaldıramadım.
<laughs> Oğlum aslında hayvan görünce düşüyordun demek ki.
<laughs> Hayvan. Kendimi görüyorum.
<laughs> Kendine laf soktu ya. Tamam.
Altı hoşlar ışıksızdı doğru.
Bu arada e, bayağı hunharca şeyler bekliyor abi. Torçu bile yakmamız gerekiyorsa düşün bakalım.
Yani ben de daha zor şeyler ekleyeceğim.
Daha zor şeyler ekle zaten biz de. Neyse. Allah.
<laughs>
Allah'ım. Herhalde bu seri <laughs> o kırk elli gidecek öyle. Abi burada bir şey bug'a girmiş. Yani çimenmiş. Tamam. Ee, I'm sorry. Tamam. Bu da güzel. Gayet iyi. Tersten merdiven. Yeah.
Ah ben haritayı kapatmışım tamam.
Güzel, bu da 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 güzel. Tamam. Gayet hoş, gayet cici oldu. Buraya da kamufle ettik gibi bir şey oldu.
Aa kazmam kırıldı.
Kırılsın olsun.
Madende kaldım.
Aha, aha, aha. Niye bir iki tane kazma yapıp gitmiyorsun arkadaşım?
Çünkü taş yoktu.
Niye taş alıp geri gelip şey yapıp <laughs> niye geri gitmiyorsun?
Kazmam bitene kadar kazmak.
Ya abi yanında odun varsa yapamam bir tane.
Yok ki. <laughs> Eve geldim.
Gel o zaman, koşa koşa gel. Baksana aşağı katı çok güzel oldu.
Geldim bile. Oha.
Ya abi abiniz Hı. <laughs> Seni gidi seni.
Ne oldu?
<laughs> Neyle kazıyorsun sen?
<laughs> Yeri kazıyorum.
<laughs> Neyse. <laughs> Okey. Okey. Tamam.
on beş tane kazma yaptım.
<laughs> Tebrik ediyorum.
E sen çok yap dedin.
Oğlum manyak bir on beş tane.
Biraz istersen sana da atabilirim.
Hayır git chest'e koy.
Al.
Ya abi.
Attım sana al.
<laughs> Ya manyak mısın arkadaşım?
Birazını al, birazını attım.
Hayır al onu, al onu. Al şunları. Git başka yere. Yeah, parkurcu.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Et var mı hiç? Var mı?
Ben dört tane var. Pişmiş. İstiyorsan vereyim.
Gerek yok, ben burada bir şey.
Tamam burası güzel oldu bak.
Yatak yapayım mı?
Girişi güzel oldu. Yatakları istiyorsan buraya koy. Çünkü buralara az gireriz herhalde. Chest'leri de buraya koyarız.
Aa doğru.
Bak şu ya hayır duvar bak birini buraya koy.
Bak yatağımı şunun altına koyalım bak şöyle.
Birini de buraya koy. Anladın?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Just watch me.
Ne izliyorum? Hadi izliyorum.
Tabii craft yaparken değil ya.
Bir tane mod vardı. Sen craft yaparken seni izleyebiliyorsun böyle. Crafting.
O işte Tinker's Construct onu yükleyeceğim.
Ha, o muydu? Adam her şeyi de biliyor ya. Tamam güzel.
Bak şöyle olsun.
Tamam ben ne dedim? Ama yalnız yatıp kalkınca sanırım bir sorun yaşayabiliriz.
Bak. <laughs> Havada yatıyorsun. Olmadı.
Yo yo sıkıntı yok tamam. Aa yanında doğuruyor güzel.
Bak.
Ama chest'i buraya koyma. Chest'ler bu tarafta olsun.
Aa tamam.
Bed duruyor çünkü. Bak onun yerine şöyle yapacaksın.
Ben sallarım. Aa değilim tamam.
Bak, bak gel bir.
Taşları kazma yaptım sandım. Gideceğim şimdi balta yapacağım.
Bak böyle olursa falan daha iyi de burası çok dar olduğu için hiç güzel durmuyor. Tamam. Evet. Efendim efendim efendim.
Kazma buna yapalım.
Dur bakayım.
Bir balta da.
Ne bu- ya bu böyle güzel.
Al şunu.
Bakayım.
Al, attım bak.
Hı? Gördüm gördüm.
Attım.
Neyden yaptın sen? Ha? Işık yandığı için farklı gözüküyormuş. Tamam. Güzel ya, ben gayet iyi. Buraya içeride de şeyleri koyarız. Silah milah burası. Tamam.
Aa ben file bineceğim.
Al fil chest'ini al o zaman, al binersin.
File binmek için başka şey yapmamız lazım.
Evet onun eğeri meyeri var.
Aa bak.
Okey.
Bunlarla ne yapabiliriz?
I don't know.
Bekle kule yap sonra kuleden bunu atlayalım şöyle.
Bir şey kuruyor. Bir dakika bir ses duydum zzz diye. Duydun mu sen de?
Şu mu? Bu mu?
Hayır. O değil o değil.
Arıdır o zaman. Hızlı hızlı.
I don't know. Duvarları kapatmama yardım etsene odun, odununu alıp. Pencere, sonra pencereleri açacağım. Ee, bir dakika böyleyse zıplayabiliyorsan ha tamam. Dur. Wait a minute. Ha.
Okey. Sonra buraya çatı yapacağım da şimdilik düz bir evimiz olsun. Abim çok güzel bir çatı yapacak da yüksek olacak biraz.
Ey.
Çok yükseltme, çok yükseltme.
E sen öyle yapmışsın.
Tamam tamam devam et. Hayır böyle ev katlı katlı olacaktı da.
Ya, sen ayarlarsın.
Tamam o seviye olsun, bu seviye bırak.
Ah rakun geldi. Dur, eve alacağım.
Ya hayır oğlum. Onlar geceleri saldırıyor.
Gel kaçma.
Tamam sen o dediğim yerleri de yap, sonra bana sal. Ben buraya böyle güzel bir tasarım yapacağım. Nice nice nice. Bir dakika, acil bir mesaj geldi. Güzel.
Rakun kaçıyor.
Abi Rakun'u oynama. <laughs> Bak çocuk deli edecek beni.
Ben bunu eve alacağım.
Kanka eve alsan alacaksın da.
Evcil hayvanım.
Ya onun yerine o kadar yiyecek miyecek bir şeyler var. Böyle yapsana ya. Manyak mısın evladım?
Hı, gel.
Hapşurdun mu yine?
Baskın.
Ha. <laughs>
Aa dur.
Yaşıyor, yaşıyor musun diye seni mi kontrol ediyor? <laughs> Ha beyler. <laughs> Dat baskın. Şimdi şunları koy.
Aa bak benim oldu artık. Aa bak.
Cidden mi?
<laughs>
Neyle yaptın bunu?
Sağ tıkladım oldu. Bak beni takip ediyor.
What the fuck? Abi rakun niye koyuyorsun evcil hayvanın ismini?
<laughs> Çok kötü.
O normali zaten rakun.
Racono normali.
Öf. Türkçesi rakun değil mi abi?
E beni takip ediyor bu. Gelme.
Üstüne sağ tıkla tekrar.
Aa shift sağ tık yapınca.
Heh, otursana oğlum hayvanı. <laughs> Psikopat oldu.
Gelmesene. Aa dur yatağıma yat. Girmedi. Yatak odasına girmedi.
<laughs> Girer girer. Lan manyak bug'a girdi orada bak, dönüp duruyor.
<laughs>
<laughs>
Ben bütün hayvanları alacağım.
Ha, evi zaten hayvanat bahçesine geçelim.
Hayvan bahçesi yapalım mı?
Yaparız da dur daha ilk bölümden bir evi bitirelim. Hayır. Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Ya kötü duruyordu orada.
Kötü durmuyordu. Ben orada durmak için duruyordum.
Hmm.
Allah'ım ya, kötü duruyor diye benim üstümde olduğum dalı kesti.
<laughs>
<laughs> Manyak mıdır?
Yardım et, yardım.
Tamam. Bak çık şuna.
Basamak şeklinde olacak. Yardım et der.
Ha şey yukarı bak, yukarı bak. Boss geldi.
Ne boss lan?
De. Ultra zombi bir şey.
Sallama oğlum. Nerede hani?
Vallahi geldi. <laughs>
Görmedim. Yalan, bunlar hep yalan. Hep işten kaytarmak için değil mi?
Adım girdi.
Ha.
Bırakın, Aruk'un adını değişebiliyorum. Ne koyayım adını?
İsmini şey koy. Barış koy ismini. Barış koysana. <laughs> Ee, tamam.
Barış koydum. <laughs>
<laughs> Okey.
Baksana işte kafasını. <laughs> Özürlü ama bu. Ben ben yenisini istiyorum.
<laughs> Özürlü ama diyor.
<laughs> Baksana kafasını sal.
Barış. Barış sana özürlü dedi.
Hangi?
<laughs>
<laughs> Ben kaçıyorum lan.
Oğlum öldürsene.
Olmaz.
Niye? Yazık mı?
Ben, ben at alacağım.
Ya <laughs> tüm bölüm geziniyor. Ama azıcık işi odun toplasana, odun bitti.
Ya hayvan gibi odun var chest'e bak.
Topladım lan. Nerede topladım? Hem konuşuyor hem iş yapıyor.
Yo, topladım ya ben. Al kaplan. Ben kaplanı evcilleştirdim.
Burada yok. Burada mı var? Ee, torch lazım. Bana bir torch lazım. Nerede hayvan gibi şey var ya? Abi odun topladın sen. Hayvan gibi var demiştin de yok hayvan gibi.
Bekle. Şu an eve bir şey getiriyorum.
Çok merak ediyorum.
Kırsana duvarı bir.
Abi o abi manyak mısın?
<laughs> Ya onu evcilleştireceğim ben, öldürme lütfen. Gel.
Oğlum dalar bu bize.
Lan kaç kapa. Lan ölüyorum.
Geber. Bana vurmuyor.
<laughs>
Aa bana da vuruyor. Abi bana da vuruyor. Rakun korusun beni. Ah abi üstüme salma şunu. Heh. Ulan dişi çıktı.
O öldürdüm. Hadi işte. Abi kırbaç yapıyoruz.
Abi.
Ben bunu evcilleştireceğim kırbaçını.
Ya sabır Allah'ım yarabbim, bu düzgün bir çocuk değil ya. <laughs> Tamam.
<laughs> Yine olsam eğlenceli olmaz.
Okey. Bence çok güzel oldu ev, bakar mısın bir?
Aa rakun ses çıkarıyor.
Evet, o da bir canlı.
<laughs> Ben, ben odun kasmaya gidiyorum.
Bence de bir iş yap.
Ya böyle çok yavaş yani.
Ne çok yavaş?
Böyle yürümek çok yavaş.
Ha. Ay yapacak bir şey yok.
Anladım. Ah. Biraz uçalım yani.
Yapma öyle şeyler.
Sonraki bölüm uçmaya geçelim.
Tamam peki.
Uçma modları getireceğim.
Hop hop hop, güzel oldu. Eve bak bir. Gel bak. Gel şuraya falan çık bir.
Çok baktım baktım çok.
De ben kapıyı tam bunun karşısına yapmak istiyordum da neyse. Bende iki tane kapı olacak ya, şeyden düşmüştüm. Rakun'u chest'in üstüne mi oturttun?
Evet. Ben oturmadım, <laughs> kendi oturmuştur. Ama hayvanlar hep chestlerin üstüne çıkıyor.
Niye?
Bana bir sebep lazım. Abi çok güzel oldu. Really. Hani really.
Tavşan ne benim?
Abi süper oldu. Evin kapısı var bu arada. <laughs> Duvara girip dalıp girme.
Var mı? Tamam.
Var, artık var. Tamam, so güzel oldu. Şimdi burada bir O'ya basayım. Ve oyunum çöktü.
Neden?
O'ya bastım çünkü.
Ben söylerdim.
Ne, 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 ne. Abi cidden çöktü mü şu an? Ha, düzeldi.
Bayağı şey yapıp
Tamam, tekrar O'ya bas, hiç sorun yaşamayalım aman. Ha. Okey. Ee, ben de çıkıp gel senle evde bir toplaşıp şeye gidelim.
Ben geyik kovalıyorum.
Hayvan avlamaya gidelim.
Gel.
Ye- yemek stoklayalım ilk bölümden.
Aa fil buldum.
Okey. Madene mi gidelim yoksa hayvan avlamaya mı?
Beni sevmiyor.
Söyle.
Hayvan al.
Tamam, o zaman hemen kendine bir şey yap.
Aa bunny. Tavşan. Aa dur.
Bunu biri al. Yemek üstünde bu kalsın. Kalsın. Bunları at. altı tanesi altmış dört mü?
Aa karınca buldum.
Sana sana onu al. Bunu bire koy. Bunu ikiye. Bunu üçe. Bunu böyle. Tamam. Ben hazırım, hadi gidelim. Hadi gel. Barış'ı evde bırakıyoruz. Barış evi korur. <laughs> Neredesin?
Geliyorum.
Ev dıştan çok süper durmasa da. Bakayım nasıl duruyor. Garip duruyor ev dışarıdan. Daha pencere yapacağız da bir kum falan eritmek, bir şeyler yapmak lazım. Ondan niye öyle şeyler çıkıyor lan?
Geldim.
Oha!
Ne oldu?
Aha! Oğlum şeymiş lan o. Böyle garip zombi.
Drakon'u mu öldü?
Gel gel. Gel gidelim. Ne aldın kafana yine? İsmi ne? Yok daha ismi koymadım.
Git.
Ne?
Git.
Allah'ım yarabbim. Öldürürüm bak ha.
<laughs> Hayır.
Gel. Gel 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 gidelim. <laughs> Onu kafana alıp dur da oyundan atılma. <laughs> Gel hadi gel.
Kafamdan değil ki.
Karşıya geç.
Tavşan.
Karşıya geç.
Bekle, onu yerler burada.
Ya oğlum ona, ona bakıp duruyor. Bak.
Ondan değil ama.
Ondan ondan.
Zombiden. Ben bak tavşana bakmıyorum şu an.
Hadi gel. Yanıma gel.
Fotoğrafı çözümünü bilen varsa söyle.
Evet, yine tekrar hatırlatalım. İlla yanımıza T P attıracağız değil mi sana?
A kapı. Geldim ki.
Gel hadi.
Ha, a, A tavşan da geldi.
Aynen, onun orada kalmasını bekliyordum. Gel birazcık hayvan avlayalım.
Ben de.
Bak eşek meşek var, bir sürü şey var. Git bunları şey yap ya. Hala tavşanlarla uğraşıyorum.
Ama onun için şey eğer lazım. Saddle.
Ben yemek. Geyikler de...
Aa eğer yapılıyormuş.
Bu ne? Aa, rakun var, alacaksan.
Bayılıyorsun sen rakunlara.
Yo, sevmiyorum ki.
Sonra e, bir sonraki bölüm hayvan bahçesi gibi bir yer yapalım. Sınırsız yemeğimiz falan olsun. Anladın?
Ben fil besleyeceğim.
I feel this. Tamam. Bu ne?
Zürafa var mı?
Oha, bakar mısın?
İskelet at.
Yeah. Hadi e, direkt.
Öldürse kemik çıkar mı acaba?
Abi bindiğim atı niye şey yapıyorsun?
<laughs> Hemen önce.
Evet, kemik çıkıyor. Sana geldi. Ama öldürme, ben bunlara bineceğim. Bunlar çok güzel.
Aa bak şey var. Fosil.
Ne var? Ne?
Şimdi demirlerimizi pişirmedik mi ya?
Biz demirleri pişirdik de bir kısmı yok. Hayır, chest'te bir kısmı.
Evet hiç pişirmedik. Maden.
Girme oraya, girme. Girdin mi?
Evet demir var çünkü.
Oğlum hayvan almaya gittik ama biz.
Alıp geliyorum. Lüfit'i burada bırakıyorum.
Ça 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 ça. Yeah, öldürdüm. Hadi gel çık dışarı.
Tam Lüfit'i öldürüyorum bir saniye öldür.
Lufit'i öldürüyorum diyor ya. Tövbe tövbe. İnmişim bir de. Tavukları kes.
Sağ
Şu an full yemek avındayız ha. O eşek ama öldürmeyeceğim.
Eşe şey chest koyabiliyorsun çok.
Aynen, bayağı büyük oluyor. Ama biz backpack falan modu olması lazım. O hani öyle yaparız.
Var.
Öyle daha mantıklı olmaz mı? Hunharca backpack.
Evet ama şey Adventure Backpack indireceğim o daha güzel. Yani su falan koyuyorsun.
Hayır oğlum, böyle daha iyi. Şu an iyi. Şu an karıştırma oyunu.
Anladın mı? Zombiler yapıyor. Zombiler bakın.
Bazı herhalde şey zombiler sende hata yaratıyor. Olabilir mi? Ek zombiler var ya oyunda.
Tek normal zombiler şey yapıyor.
La git dur. Hah. Neredesin?
Geleceğim.
Oo, kritik vurdum.
For me.
Bakayım ne kadar, on altı tane şey. Tam bayağı etimiz oldu ya.
Alır Enderman'ı öldüreceğim.
Ben eve teleportlanıyorum. Bu, bu arada böyle e, şey koyunca direkt teleportlanıyor biliyorsunuz.
Aa kafası koptu.
Map'in bir özelliği.
Aynen. Ama o hileye kaçıyor biraz.
E,
Yani her zaman kullanmıyorum.
aynen ya, tabii canım. Çıkma lan. Bar- bak Barış dışarı kaçtı, söyleyeyim. Ölürse benden değil.
Aç. O sen
Mal o, bu da bal. <laughs> Bu Barış da bal. <laughs> Bu arada Barış kim derseniz bizim o Barış Bircan C S G O videolarında olan Barış.
<laughs>
Ay ay.
çok konuş.
Aynen, çok konuşan, boş konuşan.
Sen öyle diyorsun. Bence konuşmuyor. Info veriyor.
Ya sus, konuşma.
<laughs>
<laughs> Şimdi demirleri aldım. Demirleri pişiriyorum. Pişiremiyorum çünkü kol yok. Kol. Hmm. Koal lazım, koal. Gel şimdi de madene gidelim. Madene.
Ben topladım yirmi tane coal.
Tamam, koysana şeye.
Zaten.
Ben yemekleri koydum.
O kazmalara kim yaptı bu kadar kazma?
Ee, üç, iki tane kazma aldım, hadi ya gidelim. Madene.
Elmanın yarısını da aldım. Okey, gidebiliriz, hadi go.
Her yer domuz kaynıyor.
Neredesin? Barış bak burada yerde sürünüyor. Hadi gel.
Ben ev alacağım.
İzle beni. Şurada bir maden vardı.
Sen telefon çalıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim, bir tane düzgün. Barış gir içeri. Barış. Şşş, gene bela atacaktım ya. Berk. Berk. <laughs> Berk'ciğim. <laughs> Ben şurada birazcık hayvan avlamaya devam edelim. Ee, sıkıntı olmaz. Go. Okey. Bu arada bu seri şu modları sizlerle de paylaşabilirim. İstiyorsanız hani yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
<laughs> Barış aramış.
Tamam, arasın boş ver, salla.
Yani tam Rakun araç yaparken Barış aradı.
Bu arada Barış öldü.
<laughs>
Barış öldü.
Aa öldü mü?
Evet maalesef.
Ölüm haberini vermek için aradı o zaman.
Hadi gel. <laughs> Hadi gel. Şuradaki madenlere gidelim.
Niye Skype'tan aramadık, direkt telefonu aradı.
İlginç ya. Üşengeç işte, ne yapacağım.
<laughs>
Okey. Bir madenlere inelim sonra videoyu bitirelim. Niye vuruyorsun?
Ben busladım ben.
Ha?
Busladım.
Ya buzlama değil o.
Bak.
Canım gidiyor.
Ama kılıç vurmadım ki.
Olsun.
<laughs> Yemeğin var mı?
Var var. Aldım ben yemeği.
Al belki yılan yumurta.
Ya hemen yumurta hemen. Gel. Şurada bir yerde olacak. Şurada maden vardı.
Aa benim düştüğüm sulu yer vardı, oraya gidelim mi?
Burası büyük mü?
Benim düştüğüm sulu yer vardı ya, oraya gidelim mi?
Burası mı işte? Burası mı?
Yap.
Ha, şey diyorsun. Abi şurada fosil var mesela. Nasıl alacağız biz bunu?
Demir kazma. Aa dur, eve gidelim, demir alalım.
Demir al gel. Ben bekliyorum seni hadi.
Annem map ayarlarını buldum ben.
Ben de buldum.
Y'ye basınca oluyor.
Yeah guy. Yo olmuyor. Ben de ben, ben de herhalde çakışıyor. Hadi bekliyorum. Ben de birazcık madencilik yapayım.
Ben demir kazma yapıyorum.
Okey. Kaç tane?
Ye.
Okey.
Ya dört tane yapıyorum.
Hayır ben her şey fazla fazla yapıyorum ama az yap öleceğiz sonra düşecek.
Pardon tamam.
<laughs> Pardon.
O zaman şey yapmıyorum.
Abi korkunç sesler geliyor aşağıdan. Hadi gel, burası bu maden bayağı büyük gibi.
Tamam ikimize de
Bir dakika. Aa burayı. Oo bir dakika. Minimap sağ olsun. Yolu gösteriyor.
et.
Oo. Façan yansın karşım.
<laughs> Paten.
Aa demir var tepende.
Rat.
Tepende. Tependeki demirleri niye almıyorsun? Işık lazım bize ya. Işık yapsana.
Yok ki. Kibritler evde.
Ya arkadaşım sen kibriti... Neyse şimdi bir şey demiyorum.
Fosil var mı hiç?
Var oğlum, yukarıdakini aldın mı?
Hayır. Ben direkt aşağı.
Allah Allah.
Demedin ki.
Yukarıdakini gördük de dedik ya fosil var diye. Gel yukarı. Kayboldu yine. Gel lan yukarı.
E, sudan çıkamadım ki ondan tepe.
Heh. Hadi gel.
Ha.
Aa fosil.
Gördün mü? <laughs> Aa, bozuldu.
E, gelmiyor.
Gelmiyor işte. Başka bir şeyle almamız lazım bence.
Ben bunun wikisini okuyacağım sonraki.
Tamam okursun. Ya birazcık maden yapalım, sonra videoyu bitirelim. Yine uzun oldu çünkü. Yani bu, bu uzunlukta olacak genelde videolar.
Al, alsana.
Ha? Ne? Dediğin an döndüm. Ne oldu?
Alsana şey.
Neyi lan?
<laughs> Hemen düşman attım.
<laughs> Neyi alacağım?
Atamadım.
<laughs> Tamam, ben senden uzaklaştım.
Aa bak oldu. Demek sorun sensin.
Allah Allah, ne yapayım? Oyuna mı girmeyeyim? Adama bak.
<laughs> Al.
Ne atıyorsun anlamıyorum ki. Ne attın?
Kazma. Kazma bak arkana demir kazma.
Var bende üç tane. Ha, demir kazma. Bende yok. Demir kazma nereye? Ha, buraya atmış. Tamam.
Orada.
Tamam. Sorry guys.
Fail.
Okey. Şu an birazcık karanlık oluyor olabilir gençler ama yapacak bir şey yok. Torch falan çok meşakkatli, meşakkatli. Uğraştırıcı.
Oha dev zombi.
Niye öldün? Öldün mü? Kim öldü?
Ay yaşayan blok çıktı bak.
Ne?
Yaşayan blok çıktı. Ölecek bak.
What the fuck, ne alaka?
Öldü.
Yaşayan blok ne demek oğlum? İngilizce konuş bana.
Taş böyle hareket ediyordu. Canlı taş çıktı böyle.
Ha.
Kazarken. Troll blok kadar.
Abi monitörümün parlaklığı da kısık, göremiyorum hiçbir şeyi. Okey.
E, videoda daha şey karanlık gözüküyor.
Aynen işte o yüzden. Gel çıkalım, sonra videomuzu bitirelim.
Ben bir eve gidip şey yapacağım.
Gel. Eve gidelim ya da orada bitirelim. Ha?
Öyle yapalım.
T dur. U V T. Abi ya süper şu minimap. Ne ara geldin lan? Sen evin içine mi koydun?
E senden önce
Ben dışarı koydum.
içine koydum. <laughs> Bak yılan. Değil mi?
Ee, almadım ben. Buraya geldi.
Yılanlarım.
Buraya geldi.
Aa buraya geldi.
What the fuck, bizden mi kaçıyor lan o?
Aa şimdi nereye? Aa kuş. Karga. Nerede o?
Kuşu mu taşımadı?
Bak karga uçuyor.
Nerede uçuyor oğlum? Ben niye görmüyorum?
Bak burada bak gel gör.
Ha, sesi geliyor ama. Ha, gördüm.
Bak kovalıyorum şu an.
Evcillen ona, evcillen uçabilirsin onunla.
Come here.
<laughs> Hadi.
Karganın İngilizcesine adını karga koyacağım.
Hadi ilk evcillenen, evcillenen kazanır. Niye evcillenmiyor lan bu?
<laughs> Yakalayamadın ki. Boş elle o uçuyor.
Nasıl?
Ben de uçarım.
Hadi. <laughs>
<laughs>
What the fuck, bizden kaçıyor. Senden kaçıyor bence. Seni gördü. Ah, kondu. Oğlum bence biz buna bir evcillenemiyoruz.
Hani onun için özel bir eşyası falan var.
Sanırım. Neyse gel videoyu bitirelim.
Ya da olmuyordur.
Evet gençler.
Aa bak sümüklü böcek.
Ne? Sümüklü böcek mi?
Bak.
What? Bir dakika yakınlaşacağım. Ya bunun tekstürü yok galiba.
Hayır onun şey kabuğu yok.
Ha, kıyamam.
Kabuk. Kabuğundan çıkmış.
<laughs> Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik.
Öylesem sümüklü böcek.
Daha fazla için sağ aşağıdan video beğenmeyi ve sol aşağıdan da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Gel evde bitir.
Görüş.
Evde bitireceğim, gel.
<laughs>
Hadi. Hadi gel.
Barış nerede?
Barış öldü. Görüşmek üzere. Bay bay.